İki ülkenin de deprem ülkesi olması sebebiyle birlikte dayanışma içerisinde güçlüklerin üstesinden gelmişlerdir. 2011 yılında meydana gelen Büyük Doğu Japonya depreminin ardından ülkemizden giden arama kurtarma ekibi bölgede en uzun süre kalan yabancı arama kurtarma ekibi olmuştur.
Proje kapsamında alınan araç her türlü afetlere karşı donanımlı hale getirilerek ilçemizde hizmet verecektir.
23 Ekim 2011 bu tarihi günü hatırlıyorsunuz. O tarihinde meydana gelen Van depremi ve artçı depremde çok sayıda insan hayatını kaybetmişti. Bu artçı depremde hayatını kaybeden kişilerden biri 23 Ekim depreminden sonra arama kurtarma faaliyetlerinde destek vermek için Van'da bulunan Japon Atsushi Miyazaki idi. Miyazaki'ye gösterdikleri saygıdan dolayı Van halkına şükranlarımı sunuyorum. Afetleri hiç olmamasının arzu edildiği söylemeye gerek yok. Ancak zararı en aza indirmek için afet durumlarına önceden hazırlık yapmak da aynı derecede önemlidir. Bu projeyle temin edilen araç ve ekipmanların arama kurtarma yetkinliği arttıracağına ve bölge sakinlerinin gönül rahatlığıyla yaşayabileceği bir bölge oluşturacağına inanıyorum. Bu proje sizinle Japonya Büyükelçiliği'nin Japon ve Türk halkın dostluğun kanıtıdır.
Miyazaki, ben biraz önce sizinle sohbette de bahsettim. Belki bir tek kişiydi ama tüm dünyaya on binlerce kilometre öteden gelip bir insanlık dersi verdi ve bu birlik ve beraberlik Van'dan, Türkiye'den tüm dünyaya 2011 yılında bu mesaj verilmişti. Yaklaşık 5 haftadır dünyanın gözleri önünde farklı dinden, farklı anlayıştan, farklı kültürden insanlar, çocuklar özellikle, binlerce çocuk dünyanın gözü önünde parçalanıyor, bombalarla hayatı sona erdiriliyor. Niçin?
Farklı kültürde, farklı anlayışta ve farklı inanışta oldukları için. Her ne kadar çıkış sebebinde başka etkenler öne sürülse de hiçbir sebep çocukların ölümü için, başka dinden, başka kültürden insanların ölümü için gerekçe olamaz. Buradan bugün özellikle sizlerin ziyareti, Türkiye ile Japonya arasındaki bu işbirliğinin dünyaya örnek olması gerektiğini, artık dinlerin, ırkların, kültürlerin insan olmaktan daha önemli olmadığını ve bu anlamda çocukların ölmemesi gerektiğini buradan bir kez daha yüksek sesle tüm dünyaya seslenmek ve haykırmak istiyorum. İsrail menşeli ürünleri tüketmemeye karar verdik. Çünkü dünyanın gözü önünde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de dün de aynı şekilde bahsettiği üzere İsrail ve Filistin bir çocuk mezarlığına döndü. Bunu hepimiz günlerce seyrediyoruz ve seyretmekteyiz. Annelerin, babaların haykırışlarını seyrediyoruz. Edremit Belediyesi meclis üyelerimizle birlikte 2 gün önce Gazze ile kardeş şehir olduk. Gazze'de şehit olan tüm çocuklar ve kardeşlerimiz için 13 Kasım Pazartesi günü fidanlar dikeceğiz. Gazze'de şehit olan tüm kardeşlerimizin ismini Edremit'te yaşatacağız.
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, Van söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Erol Karaca'yı çağırsana, Erol Karaca'yı çağır.